Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Emanet yeni bölümde neler olacak? Hepsini analiz videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Evet, diğer videolarımızda da bahsettiğimiz gibi çocuk geliyor demiştik. Ve beklenen o güzel sevinçli haberi sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Senaristimiz izleyicinin de baskısına dayanamayarak en sonunda Seher ve Yaman'ı çocuklarına kavuşturacak arkadaşlar. Seher anne Yaman da baba olmak istediklerini belirttiler. Bu güzel çiftimize çocuk ne de güzel yakışacak. Hep beraber bu sevinçli haberin ardından analizimize devam edelim. Yaman'ımız baba olmak isteyecek. Seher'e yavaş yavaş dolaylı yollarla bu isteğini iletecek. Seher'imiz de ilk başta bu mesajı yadırgayacak. Ama Yaman'ın bu şekilde düşünmesi Seher'i çok mutlu edecek. Bu yüzden Yaman Seher'i ikna edecek ve birlikte olacaklar. Yaman ve Seher bebeklerine kavuşsun ve onlara kötülük uğramasın diyenler videomuzu beğensin, senaristimize sayımızı gösterelim. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Seher hamile kalacak. Nazmiye Hanım biraz daha bu durumu uzatabilir. Öte yandan şeytan Canan hastanede kriz geçirecek. Oh olsun sana şeytan kadın. Önceki bölümlerimizde de söylediğimiz gibi Kerem tarafından hem aldatılacak hem de dolandırılacak. Canan bu durumu çoktan hak etmişti. Ama beni üzen diğer nokta ise Yaman'ın ve Seher'in başına tekrardan bela olacak bu şeytan Canan. Ziya ve Çiçek aşkı da başlayacak arkadaşlar. Yaman Ziya abisinin mutluluğunu görünce o da çok sevinecek. Baharın gelmesiyle düğün dernek havası saracak konağımızı. İnşallah çok mutlu olurlar. Peki sizce bebek erkek mi yoksa kız mı olmalı? Cevaplarınızı yorumlar kısmına yazın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, hoşçakalın.